Ürdün'ün başkenti Amman'dayız. Eski ve yeninin bir arada olduğu bir şehir Amman. Çöl toprakları ile verimli Ürdün Vadisi arasında yer alıyor. Üstelik tarihi yedi bin yıl öncesine uzanan şehir İstanbul gibi yedi tepe üzerine kurulu. Taşın başrolde olduğu, gözünüzün yeşili aradığı bir kent burası. Bir yanda modern binalar, oteller, şık restoranlar, sanat galerileri, alışveriş merkezleri ve butikler, öte yanda geleneksel kahvehaneler ve küçük esnaf dükkanları. Batı Amman, modern yapılaşması ve mekanlarıyla şehrin batıya dönük yüzü ve daha zengin kesime ev sahipliği yapıyor. Doğu Amman ise tarihi binaları, otantik dokusu, mütevazı mekanları ve farklı sosyoekonomik yapısı ile şehrin diğer yüzünün tam zıttı. Şehre uzaktan baktığınızda kübist mimariyle kibrit kutularını andıran kum taşı cepheli binaları rahatlıkla ayırıyorsunuz. Bizdeki Eminönü Sirkeci hattını anımsatan çarşıların olduğu tarihi sokaklarda kentin bu diğer yüzünün ispatı. Amman merkezde Mahmut Paşa ve Tahtakale semtlerini hatırlatan manzaralar var. Baharat dükkanları, Ürdün işi kilimler, geleneksel ürünler satan mağazalar, yerel tatlı satan yerler görüyorsunuz. Eğer benim gibi bir tatlı delisiyseniz kendinizden geçmeniz işten bile değil.